Kırmızı kapılı şurada vardı bak, aşağı katta. Gel.
Aşağı katta nere? Oo!
Yukarı gel.
Dogo Argentino! A kanka anahtar üzerinde olduğu zaman anahtar üzerinde olduğu zaman anahtarın kokusunu öğretmişler Dogo Argentino'ya.
Hayır.
Anlıyor.
Aa. Ben de diyorum bu nasıl anlıyor ya?
Ananı sikeyim.
Katılan arkadaşlar teşekkür ederim. Katılları ve donate'leri daha sonra okuyacağım.
Anahtar köpek de gidiyor.
Oğlum o ne oğlum?
Köpekten alır mı?
Köpeği mi dövüyor lan? Lan köpekler! Anahtarı buldum Zero'da. Anahtar Zero'da. Köp köpekler polisleri dövüyor.
Niye?
Aa.
Köpekler herkesi dövüyor.
Ana! Oha!
Lan köpekler bana saldırıyor ama vurmuyor, anlamadım.
Tamam bak.
Bu emri kim verdi? Hangi terbiyesiz ahlaksız verdi lan bu emri?
Beyler anahtar anahtar Zero'da. Unutmayın bak, anahtar Zero'da.
Tamam, zero.
Zero'yu yakaladığımız yerde ağzını yüzünü sikiyoruz Zero'nun. Dayak manyağı yapıyoruz Zero'yu.
Anahtar mı kart mı?
Kart, kart Zero'da.
Beni, beni niye dövüyor bu?
Abi Zero burada.
Beni şu an dövüyor kanka.
Hmm. Beni hala götürmedi bir tane.
Beni beni yine disconnect'te de açıyorum lobiyi, girin abi.
Amına. Amına koydum.
Beyler Zero'yu Zero'yu dövüyoruz, tamam mı? Derdimiz Zero. Problemimiz Zero'yla. İşimiz Zero'yla.
Daha demin Zero'yu dövdüm de köpekler geldi beni bayılttı alamadan ya.
Key card'ı alıp orada ne var öğreneceğiz. Hadi bakalım. Zero'yu dövdükten sonra çıkıyoruz abi. Hapishaneden.
Şarkımı açtım, bekliyorum.
Şeye geçin. Sallere geçin.
Beni alsanıza.
Sen nereden aldın ama oyunda öyle bir mekanik yok ki.
Ben Clive'ım.
Taşıyacağım, kucaklayacağım.
Tam ben odamdayım, çıkıyorum. Lan ne oluyor oğlum ya?
Çıkma odandan.
Dışarı çıkamıyorum ki.
Lockdown var şu an.
Lockdown ne? Çıkılmıyor zaten.
Lockdown şey işte. Hapishanede bir göt verenlik olduğunu anladıkları zaman
Ananı sikeyim, uyusana. Uyusana orospu çocuğu.
Ben duyamıyorum.
ve uyuyarak zaman geçmiyor şu an.
Kadın olduğu yerde duruyor, beni götürmüyor bir şeye. Tuttu beni, bırakmıyor.
Bug'a girmiş olabilirsin.
Sıçıyorum ben şu an tuvalette.
Oyunda sıçma mekaniği mi var lan?
Sıçamıyorum. Tuvalet var da belki dedim sıçabiliyoruz. Lan niye çıkamıyorum?
Oğlum burada bunu bunu da yelik yelik.
Hah.
Yelik dene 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 vur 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 vur.
Allah. Hadi ben Mike Tyson.
Dur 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 dur. Neyi var bunun bakacağım.
Aa bayılttı.
Dogo Argentino gel.
Bana da saldırıyor ya. Bu biz köpeği dövemiyor muyuz?
Yok işte oyuna öyle bir mekanik eklememişler amına koyayım ya.
Dodge atıyorum.
Köpek dövme olsa
Dur bakayım, çıkıyor tamam.
Batman gibi köpeği koluma alıp vururum duvara. Ya niye beni offline'a atıp duruyor? Bu oyunu sikeceğim ama ya. Ağız tadıyla oyun oynayamıyoruz. Ananızı... Çok sinir oluyorum böyle olduğu zaman ya. Doğru düzgün oyun oynayamadığımız zaman.
Küfredeceğim ya.
Tekrar invite'ladım beyler. Anahtarları kopyaladığın zaman Dogo Argentino'lar saldıramıyor abi.
Aa.
Anahtarın kopyası lazım o yüzden. Okey, anladım. O zaman ne yapıyoruz? Z- Zeka kasıyoruz. Ee, aynen. Zeka kasıp önce component'ını yapıyoruz. O siktir ya.
Oha, odamda SWAT var.
Oğlum benden şu an oyunun istediği şey var ya. Birazcık zor yani.
Gerçekte kaçmak daha kolay. Bu ne amına koy.
Ya önce Zero'yu döveceğim. Zero'yu döver dövmez orada hemen component'ı craftlayacağım. Zero'nun üzerindeki kartı bırakıp kartı bir yere sak... Oo. Yani Zero'yu döveceğiz ama
Zero nerede?
bir de o var. Onu arayacağız.
Bu salak sen misin?
Ben patates soyan benim.
Yok.
Birazcık zorlu bir görev olacak ya. Motorla kaçamıyor muyuz? Ben motorla soloda kaçmıştım gerçi, değil mi? Abi düşünüyorum şu an.
Ben duş alacağım. Bu koşan salak kim?
Yine offline atacak bu arada.
Twitter'da. Ay amına koyayım olsun.
Aa, Zero'yu buldum.
Nerede?
Yemekhane sorumlusu, yemekhane sorumlusu.
Abi niye bu, bu ne?
Oo.
Bu amına kodumun oyununun serverları niye bu kadar kötü? Niye amına koyayım ya? Ben abi chat vallahi bunun bu muhabbete çok sinir oluyorum amına koyayım ya. Çok saçma kanka yani amına koyayım. Ağız tadıyla bir oyun oynayacağız.
Amına kodumun.
Sikeceğim gerçekten ya. Kendi üzerimden hostlayamıyorum abi. Keşke olsa öyle bir mesele. Zero'yu gideyim döveyim bari. Ya da yok oğlum, yeter dövdüm milleti. O dayakla ilerleyebileceğimiz bir şey değil. Düşünüyorum şu an. Oyun da bug'a girdi amına koyayım. Hala ışıklar yanıp yanıp sönüyor. Düşünüyorum şu an ne yapacağız diye. Zeka kasmam lazım abi. Full kitap okuyacağım amına koyayım ben.
Gel beraber okuyak.
Ben okuyorum şu an. Üst katta en sağda kütüphane var, oradayım.
Böyle oyun.
Zırlama.
Paşa neredesin sen?
Kitap okuyorum üst katta.
Üst kata nasıl gidiyoruz amına?
Hem de kitaplığın başında okuyorum amına koyayım. O sana gösterdiğim elektriği kestiğin yerin yukarısında. Ay yoruldum ya.
Hatırlamıyorum ki.
Her an yine offline'a atabilir amına kodumun oyunu.
Evet, atıyor. Büyük ihtimal.
Atarsa atarsa gider Sekiro oynarım, bunu daha sonra oynarız ya.
Evet.
Bugün bugün başka oyun var mı?
Paşa ne haber aga?
Var. Dur dur oğlum, yumruğunu kaldırma amına koyayım, götümüzü sikecekler yine.
Bura kütüphane mi?
Oraya evet kütüphane.
Oturamıyorum, atacak oyundan.
Ya bana niye vuruyorsun?
Amına korum lan.
Lan beni niye dövüyorsun benim?
<laughs> Ya zaten online offline atacak amına.
İkinizi de siktim.
Abi offline attı chat. Anla ki abi bunu bunu kapatalım.
Alt F dört atıyorum.
Ben şu Sekiro'ya mı devam edeyim? Oğlum böyle bu da çok keskin bir geçiş oldu lan. Birden Sekiro'ya amına koyayım.